Hepinize merhabalar arkadaşlar. Yeni videoma hoş geldiniz. Bu videoda sizlere yepyeni bir Minecraft videosunda malikanemizi göstereceğiz arkadaşlar. Şöyle öncelikle bir etrafını göstereyim sizlere. Bahçesi de var. Şöyle. Gerçekten içi de çok büyük. İçini de göstereceğim sizlere arkadaşlar. Balkonlar var şurada. Mesela havuz var şu tarafta. Havuza şimdi birazdan geleceğiz. Güzel bir manzarası var şuradan bakınca mesela. Çiçekli falan bir bahçemiz var. Sonra şurada havuzumuz var söylediğim gibi. İçeride de bir havuz daha var mesela. Sizin yapmanız gerekenler her zamanki gibi bildiğiniz gibi alttan videomuza like atıp kanalımıza abone olmaktır arkadaşlar. Bu videoya üç like gelirse bunun devamını da çekeceğim. Bir tane daha çok e, ne üç like ya? on, on iki like. on iki like gelirse daha güzel bir malikanemiz var. Orayı da size göstereceğim. Bu malikanenin daha büyüğü. Neyse şimdi içeriye giriyoruz. Giriş böyle. Girişte böyle büyük bir oda var. Her malikanenin girişinde böyle bir büyük bir oda olur mesela. Buradan girişler var. İşte balkonlara falan girişler. Biz şöyle gördüğünüz gibi şu yanları göstereyim. Mesela burası kütüphaneye benzer bir yer de olabilir. Kitapları gördüm diye. Burası yemek yeme yeri salonu. Yemek yeme salonu. Çok güzel bir salonu var. Ondan sonra aşçının içinden geçtik bir de. Burada da çalışma masasına benzeyen bir yer var. Gördüğünüz gibi şöyle. Çalışma masası zaten. Şurada da mesela bir yer var. Burası Burası mutfak. Çok güzel bir mutfak yapmışlar. Mesela şu buzdolabı arkadaşlar. Öyle düşünebilirsiniz. Burası tezgah. Burada dolaplar. Evet, dolap. Şimdi mutfağı gördünüz. Güzel bir mutfağı var gerçekten. Ee, şimdi bu, burada bir şeyimiz kalmadı. Ya gösterdik bu her yeri. Ondan sonra şurası şöyle bir yeri var. Üst kata çıkmak için. Mesela girişler işte. Sonra şu, şu taraftaki odayı da sizlere göstereceğim. Burada da böyle bu tarzdan bir oda var. Mesela burada böyle şömine var. Isınıyorsunuz. Isınmak için çok güzel bir şömine gerçekten. Burada oturuyorsunuz mesela. Ondan sonra şu tarafta da tekrardan bir masa, oturma yer yok. O tenis masasına benzeyen bir yer. Oyun oynama alanı da olabilir. Şurada da bir şöminemiz var. Burayı göre görmedim. Kusura bakmayın. Ee, Ondan sonra şurada da bir yerimiz var. Çok güzel bir yer. Ee, çalışma masası tekrardan. Güzel yani. Hmm. Mesela arkadaşlar şurada da şeyimiz var. Havuz var. Havuz gerçekten çok güzelmiş. Şöyle mesela burada da oturma yeri var tekrardan. Her yerde oturma yeri var fark ettiyseniz. Burada da havuz var dışarıda. Dışarıda da havuz var, içeride de. Mesela diyelim ki dışarıda hava şartları havuza uygun değil, içeride girebilirsiniz. Çok güzel düşünülmüş yani, oturma yeri var. Mesela evet, burayı size gösterdik. Şimdi arkadaşlar buranın alt katını göstereceğiz. Böyle gördünüz. Alt katına da şuradan iniliyor. Alt katta pek merak edilecek bir şey yok. Eşyaların depolandığı mahzen, mahzene benzeyen bir yer var. Kurabiye var. Mesela kurabiye getirmiş koymuşlar. Her neyse, merak edilecek hiçbir şey yok. Öylesine yapmışlar. Tamamdır. Şimdi arkadaşlar sıra geldi üst kata. Üst kata göstermeden önce şurayı da sizlere gösterebilirim. Burayı zaten görmüşsünüzdür etrafını dolaşırken arkadaşlar videoda. Her neyse, şimdi üst kata çıkıyoruz. Üst kata çıkış merdivenine geldik. Evet, üst kata şimdi buradan geldik. Öncelikle şurayı göstereyim sizlere. Şöyle bir yer. Bir üst katı daha varmış. Güzel. Mesela burada da bir oda var oturmak için. Burası tek bir kişiye, iki kişiye ait bir yer. Çok güzelmiş. Balkon. Balkon olmazsa olmaz bir odada. Evet arkadaşlar, şimdi buradaki balkonu gördünüz. Şurada, şurada da bir balkon var. Yok, burada yokmuş, pardon. Şimdi arkadaşlar bu odadan çıkıyoruz. Burayı da gördünüz. Şurayı da göstereceğim. Burası da bir oda. İşte gösterdiğim odanın aynısı. Biraz daha küçüğü. Her neyse, şimdi koridorumuz. Üst alt katta şurada. Bodrum katı da var. Şimdi şu balkonu da sizlere bir göstereyim. Ee, şimdi arkadaşlar şöyle geldik. Burada bir oturma yerleri var. Aynı tek kişiye ait oda dolu. Evet. İki kişiye ait oda.
Evet, dur şurayı şurayı merak ettim. Ha, burası da banyo. Mesela duş alma bölgesi, küvet. Burada da duş alabilirsiniz. Şurada da. Burası da el yıkama yeri. Her neyse. Her iki kişilik odada bunlardan da var. Mesela kitaplar var, oturma yerleri var, yatak var. Çok güzel gerçekten. Şimdi koridorumuzu devam, gezmeye devam ediyoruz. Herhalde bitti burası. Burayı göstermiştik en başında. Tamamdır. Şimdi bir üst kata daha çıkıyoruz arkadaşlar. Evet, geldik. En üst kat. Şimdi bura çıkış yerinde böyle bir yer var. Üst kata çıkış. Burası mesela oda. Şurada da lavabo, e, banyo var. Bu banyo biraz daha küçük. Şöyle gördünüz, evet. Şimdi çıkalım. Şimdi şuradaki şeyi de görüyoruz. Tamam. Şimdi buradaki koridoru geziyoruz. Burada gördüğünüz her odalar aynı arkadaşlar. Ben görmüştüm burayı. Her hepsi aynı yani. Şöyle göstereyim hatta. Yani bunları göstererek zaman kaybetmeye gerek yok. Neyse, herhalde bitti arkadaşlar. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Lütfen alttan videomuzu like atıp kanalımıza abone olmayı unutmuyorsunuz arkadaşlar. Görüşürüz ve bay bay.
About rolling down in the deep. When your brain goes numb, you can call that mental freeze. When these people talk too much.